Merhaba, bugün size işte Mert'in kitabını anlatacağım. 42 sayfalı. Çok güzel bir kitap. Bunu size tavsiye ederim. Attan korkanlar korkmasın. İlk başta Mert diye bir tane erkek varmış. Sonra Beren diye bir tane de kız varmış. İkisi de aynı sınıfa gidiyorlarmış. Sınıfça at binmeye gitmişler. Sonra birlikte çok eğlenmişler. Sonra Mert'e at vermemişler. Sonra Mert'e Püsküllü diye bir tane at verilmiş. Mert'in atı onu ilk başlarda pek sevmemiş. Mert de onu pek sevmemiş. Sonra at Mert'i çamurun içine atmış. Beren'in atı kendisini durduramamış ve onu yere atmış. Kolu sıyrılmış. Cansu abla da orayı yıkayıp temizlemişler. Bu kitabımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de bir kere ata binmiştim ve böyle şeyler olmamıştı. Çok eğlenceliydi. Korkmanıza gerek yok.